Kentleşme, yalnızlık ve ekonomi gibi nedenlerle psikolojik sorunlar gün geçtikçe artıyor. Seçim psikolojisinin de etkili olduğu bu son dönemlerde bakalım vatandaşı en çok hangi sorunlar etkiliyor? Sormak gerek.
Trafiğin yoğun oluşu, ondan sonra ekonomiye bağlı olan şeyler. İnsanın psikolojisi bozuk olduğu zaman tabii daha aktif olamıyor, işinde de aktif olamıyor. Seçim psikolojisi herkesi etkilediği gibi bizi de etkiler. İşte tek parti olması ve koalisyon hükümeti olması, bunun ekonomiye yansıması, bunun iş hayatına yansıması.
Memleketin idaresi, yani memleketin iyi olmadığını hissettiriyor. Kötü hissediyorum.
Demokrasinin tehlikeye uğramasıydı. Biraz düzeldi.
Öğrenci olduğum için sınav. Bir de aile var. Kötü hissediyorum.
Ortamın bozduğuna inanıyoruz yani. Bu pa- partilerin, bu şeylerin yani. Başka bir şey yok. Bir de yoksulluk var.
Ben hiçbir şekilde psikolojimi bozmam. Mutlaka ekonomiyle alakalı oluyor. İnsanların enerjisi o zaman düşüyor.
Trafik bozuyor. Bir de siyasetçiler bozuyor. Toplumu etkilediğini düşünüyorum. Siyasileri dinlediğim zaman inanılmaz bir ülkede bölünmüşlük seziyorum. Fakat benim kendi arkadaşlarım farklı fikirde olduğu zaman, onlarla konuştuğum zaman öyle bir şey görmüyorum yani.
Valla şu anda trafik bozuyor. O kendi işimi yapamamam bozuyor. Yani sadece e, iktidar ya da muhalefetse üye olmak değil, e, tamamen artık iş bulmak, ekmek kazanmak, para kazanmak şu anda tamamen siyasi amaçlara yönelik.
Halkın seviyesine göre psikolojik durum da etkiliyor tabii. Size bir söz de okuyayım. O zaman bir ön yargıyı yok etmek atomu parçalamaktan daha zordur. Albert Einstein. Toplum maalesef ileri gitmiyor.
Hayat şartları, trafik, iş, bir emekli olarak söyleyeyim, e, bazı verilen vaatlerin yerine gelmemesi daha çok. Benim değil, herkesin zaten psikolojisini bozuyor.
Kızlar. Ruh sağlığımızı bozuyorlar ya. Ciddi anlamda biz kendi arkadaşlarımızla bile e, sırf bu konu yüzünden, bu konular yüzünden çelişmek durumunda kalıyoruz. Çünkü bizim insanımızda görüşe saygı diye bir şey yok. E, seçimler de tabii böyle ortada olunca e, daha fazla böyle bir insanlar fokurdandı.
Derslerin bozduğuna inanıyorum. Mezun olma durumu, olmama durumu, iş kaygısı.
Peki şu dönem için etkiledi mi? Bir işte erken seçim olacak, koalisyon bozuluyor.
Evet olacak. Yine iş kaygısı. Üniversiteden mezun oluyorum ve hani ne olacak? E, dolar yükseldi diyorlar, bir şeyler oldu.
Benim elimde olmayan sebepler. İşte trafiktir, ondan sonra okuldur. Yani uygulamalar, prosedürler. Ya seçim sonuçları benim psikolojimi iyi etkiledi. Ama sonuçlarından sonra ne olacak? O kötü etkiledi. Bir de basının e, haber yapma şekli benim psikolojimi etkiledi.
İşte Türkiye'de yönetimin düzenli olmadığından bozuluyor.
Her şey benim psikolojimi bozuyor.
Hepsi.
Mesela?
Mesela bu geçim sıkıntısı, yapılan işler, hepsi bir psikolojinin bozulması. Hiç mutlu da değilim, kaygılanıyorum.
Bilgisayar oyunları.
Vallahi beni hiçbir şey, hiçbir şey benim psikolojimi bozamaz.
Yalan konuşmak, arkadaşlarımdan yalan duymak.
İnsan davranışları, kişiliksiz davranışlar. Ülkem için kaygılıyım. Halkım için de kaygılıyım. Bugün işsizlik vesaire var diyoruz ama sonunu getiremiyoruz.
Y G S ve L Y S.
Sınavlar.